Merhaba arkadaşlar. Karakteri kralı öldürüp kralın yerine geçmeye çalışacağız bu videoda. Arkadaşlar. Ulan kral. Sen daha iyi yemedin mi? Selamünaleyküm. Öldüreceğim seni. Öldürdüm kralı. Kral biz olduk şimdi. Eğlendir beni. Yardımcı. Selamünaleyküm. Olmadı, yapamadık, edemedim. Selamünaleyküm. Yakaladım. Eğlenceli bir oyun. Sen dokun dokun. Arkadaşlar bu bizi iyileştiriyor. İyileştiriyor dediğim arkadaşlar yani biz yaşlandığımızda şey yapıyor. Diğer yeşil olan zehirli. Arkadaşlar bak, gençleştik onun içince. Soytarı eğlendir beni. Sen nasıl soytarısın? Kralın arkasından mızrak saplayacak. Ulan sen bana dokunma. Sen bana dokunma. Geldi yine tipini sevdiğim. Kardeşim ne yapıyor? Arkadaşlar çok benzemiyor mu bunlar? Ulan sen kaldır onu. Kaldır. Arkadaşlar bu nasıl iyi oluyor ya? Ulan sen kaldır kaldır kaldır. Ana arkadaşlar yakalanmıyor ya. Oğlum kaldırsana şeyini. Hı. Bitirdik mi? Kazandık mı? Kazandık değil mi?
Arkadaşlar kazandık. Tekrardan başlayalım şimdi. Kralım ne yapıyorsunuz? Allah iyilik versin kralım. Sizden çok memnunuz ya. Ya yemedi. Kralım ben sizin asistanınızım. Yardımcınız yani. Sizin arkanızdan bıçak indirmek istiyorum. Dikkatli olun. Gel ulan artık. Gel ulan buraya. Seni baba dedenin yanına yollayacağım. Bunun dedesi de kralı öldürmeye çalışıyormuş. Onda. Ne oldu? <laughs> Kazandık. Kardeşim ya, kral oldum işte böyle. Sen ne yapıyorsun? Allah iyilik versin kardeşim ya. Kardeşim sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Atın şunu. Dokun sen bana. Yaşlanınca iyileştiriyor bu bakın. Dokunsun, izin veriyorum. İçeceğini içip gençleşiyoruz şunu. Bakın. Sakalımız gitti. Gençleşiyoruz. Soytarı eğlendir beni. Bir de gülümsüyor ya böyle. Sen dokunma bana. Git. Geldi yine kardeşim. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Allah iyilik versin kardeşim. Kardeşim sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun ya? Bu benim üçüzüm. Dur. Soytarı eğlendir beni. Eğlendir. Sanki gözükmüyor o mızrakta. Ona saplayacaksan sapla. He, saplama. Bum. Bum. Hadi görüşürüz. Ve yine kazandık mı? Arkadaşlar yeşil içeceği neden içmiyorum da kırmızı içeceği neden içiyorum diye sorarsınız. Yeşil içeceği ben şu anda içtim diyelim. Şuradan o şişe şuradan sarkacaktı. Zehirlenip ölecektik yani. Ondan.
Bitti mi? Ah, tekrardan başlayalım. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Yakalandık. Tamam arkadaşlar. Gel ulan gel gel. Öldüreceğim kralı. Doldu. Kral. Kralı öldürdük. Hadi. Merhaba. Şarkı söylüyor bir de arkamda. Git lan. Sağlıkçı. Sağlık getir dedim, sen değil. Öbürü gelsin. Allah Allah ya. Arkadaşlar bunu çok merak ediyorsunuz değil mi? Bunu çok merak ediyorsunuz ya. Arkadaşlar. Ben size onu göstereceğim. Merak etmeyin. Arkadaşlar o tekrar gelsin, ne yapıyor size gösteririm. Gelsin. Ulan şarlatan geldi yine. Selamünaleyküm. Git buradan. Arkadaşlar bakın yaşlanıyoruz. O içeceği içmediğimiz için. <laughs> Git lan. Sen beni öldüremezsin. Git işine birader. Hadi bay bay. Ben giderim. Arkadaşlar yaşlanıp da öldüğümüz için. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.